Kendime kızıyorum. Kalbim bu asrın dengi değilken küs sevdanın hasretine vuruldu. Kalbim sustu, gönlüm konuştu. Fütursuzca vurdu yüzüme çarpan kelimeler ve böyle havalarda açtı yüreğimi. Kadife yalnızlığın soğuk demlerine demlendim çıplak dünyayı. Bir metrelik yer aradım, köşe bucak kaçtığım yalnızlığıma. Vuslat kadar yabancı kaldım eskimeyen acılara. Ruhum acı bir feryat yıkık sokaklarda. Penceresiz evler çoğalıyor yalnızlığıma. Sessiz sedasız yürürken karanlığa, acılar karışıyor her adımda. Adın karışıyor gecenin ayazına. Her gün ölüyor insan böyle akşamlarda. Adın karışıyor gecenin yalnızlığına. Ve her gün ölüyor insan böyle akşamlarda. Böyle akşamlarda.
Bir daha vursaydı nefesim nefesine. Canım sese mi geldin? Kadem basa mı geldin? Canım sese mi geldin? Kadem basa mı geldin? Sağ olsan gelmez idin. Öldüm yasa mı geldin?
Sağ olsan gelmez idin, öldüm yasa mı geldin?
Nesine yar nesine, ölürüm ben sesine. Bir daha Vursaydı nefesim nefesine. Bir daha vursaydı nefesim nefesine.
Fütursuzca vurdu yüzüme çarpan kelimeler. Ve böyle havalarda acıttı yüreğimi. Kadife yalnızlığın soğuk kelimelerinde demlendim çıplak dünyayı. Bir metrelik yer aradım. Köşe bucak kaçtığım yalnızlığıma.
Saçın yüzüne perde, yüreğim düştü derde. Saçın yüzüne perde, yüreğim düştü derde. Ayaküstü duramam seni gördüğüm yerde. Ayaküstü duramam seni gördüğüm yerde. Nesine yar nesine, ölürüm ben sesine. Bir daha vursaydı nefesim nefesine. Bir daha vursaydı nefesim nefesine.